Hepinize merhaba arkadaşlar. Egemen'le kapışıyoruz bugün. Başlıyorum abi.
Merhaba arkadaşlar.
Başladı.
Başladığında başlıyoruz.
Of, headshot'ı koydum.
Oo.
Hop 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 hop. Şş, ağır ol ağır ol. Ağır ol ağır ol. Tamam abi, seti aldık, hemen giyelim. Bir dakika. Bir dakika, öldüm bir dakika. Tamam. Hemen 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 seti giydik. Tamam, şimdi çıkabiliriz. O da setini almaya gelmiştir diye tahmin ediyorum.
Lan dur. Niye hızlı koşamıyorum?
Hemen şuradan silahları çektim. Yemek yiyelim. Kanka sen alana kadar ben şu chest'e çökerim.
Ben,
Aldım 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 aldım.
ee,
Oo.
ben hiç oynayamadım ya.
Evet. Bro, aldım seti. M2 ile içinden geçeceğim şimdi.
Ben niye hızlı koşamıyorum ya?
Oo. Şimdi geldim oğlum. Gel buraya gel.
Anasını satayım.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Lan ananı sik.
Egemen'i tokatladım. Dışarıda Creeper çıktı sanırım. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın.